Bugün ne harika bir gün oldu. Oo, patates cipsi. Ha? Dokunmayın mı? Ama ben bunların hepsini yemek istiyorum. Bu büyük haksızlık. Ya da hepsini yiyelim gitsin. Bana da ver, bana da ver. Hmm, çok güzelmiş. Ne? Neler oluyor? Bu iyi işaret değil. Neredeyiz biz? Harika görünüyoruz. Meydan okuma zamanı. Bakalım ilk kim açacak? Tamam, sen kazandın. Aç bakalım. Çok heyecan verici. Pizza! En sevdiğim şey. Müthiş kokuyor. Vay canına, ne şanslısın. Umarım bana da güzel bir şey gelmiştir. Yaşasın pizza! Beklemen gerekiyor. Heh, sorun değil. Ellerim olmadan nasıl yiyeceğim? Benim sorunum değil. Eh, artık başlasam iyi olacak. Ne saçma bir oyun. Hadi bakalım. Geri çekil. Burası biraz dağılacak. Neredeyse... Aa! Orada işler nasıl gidiyor? Sen benim için endişelenme. Her şey kontrol altında. Unutma, ellerini kullanmak yok. Biliyorum. Eğer beynini kullanırsan... Uf, bu biraz zor olacak. Buna emin misin? Tabii ki. Tam buraya gelsin. Sen istedin. Oh, bunun olacağı aklıma gelmemişti. İşte bitti. Çok acıktım. Ben kazandım. Woo! Aa, yüzünde bir şeyler var. Öyle mi dersin? Sıradaki meydan okumaya hazır mısın? Bir, iki, üç. Patates kızartması. Yine mi? Şikeli mi bu oyun ne? <laughs> En azından bu sefer ketçap yok. Ah, açgözlülüğe gerek yok. Kendine zaman tanı. Bu o kadar da zor değilmiş. Diyetim yalan oldu ama buna kesinlikle değer. Bu patates kızartması değil ki. Bu yemekle gelen bir oyuncak falan mı? Bir el mi? Bunun ne için olduğunu biliyor musun? Bilmiyorum. Üstüne bastı öğren. Ee, ne yaptı şimdi? Oo.
Birinin yardım eline ihtiyacı mı vardı? Ağzını kocaman aç. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Teşekkürler, çok naziksin. Bu hiç el olmamasından çok daha kolay. Böyle devam et. Aa, aç ağzını. Her neyse. Hey, olmaz. Kendi patatesinden al. Seni yaramaz el. Olmaz. Hah, aldım işte. Patates kalmadı mı? Sanırım ben kazandım. <laughs> Bu işte çok iyiyim. Aman ne iyi. İlk sen aç. Teşekkürler. Oo, erişte gelmiş. Benim tabağımda ne var acaba? Oo, acılı. Şuna bir bak. İşte bu, sonunda. Uf, olamaz. Bu hiç hoş olmayacak. Hey bak, ben iki elle yiyeceğim. Kıskandın mı? Hah, bunlar da işe yarayacak. Çok kolay böyle. Hmm, keyfini iyi çıkarıyorum. Acılı işte. O kadar da kötü olamaz. Yani umarım. Belki şöyle yapsam. Heh, yakaladım. Bu biraz vakit alacak. Bu eriştenin uzunluğu ne kadar ki? Çok lezzetli. Sen ne durumdasın? Olamaz. Daha hızlı yemem lazım. Kimin çubuklara ihtiyacı var ki? Ben kazanmalıyım. Neredeyse bitti. Bu eriştenin sonu gelmiyor. Ama biber acı, çok acı. Hey, yardım ister misin? Oo, bir şey yapmak lazım. İşte sana biraz su. Çok teşekkürler. Neredeyse başarıyordum. Bir dakika, yine ben mi kazandım? Bunun bir kapışma olduğunu sanıyordum. Hadi kabul et, ben harikayım. Evet, bu etkileyiciydi. Bu sefer ben kazanacağım biliyorum. Dur bakalım, ben kazandım, o yüzden ilk ben açacağım. Dev bir jöle ayıcık. Ay, çok tatlıymış. Bunu yemeye kıyamam ama yiyeceğim. Lütfen aynısı çıksın. Pekala, bir bakalım. Bir sürü jöle ayıcık. Ne çok.
Bu meydan okuma benden nefret mi ediyor? Yenmeye hazırlan bakalım ayıcık. Bunu yemek için sabırsızlanıyorum. Hadi bakalım. Ne güzel jöleli. Müthiş. Bunlar sadece jöle ayıcıklar. Bunu yapabilirsin. Oo, lastik gibi. Bunu yemek çok vakit alacak. Ya da belki ben... Evet, bu işe yarayabilir. Bu harika bir fikir. Miksere girin bakalım ayıcıklar. Düğmeyi çevirelim. İşte bu. Hmm, bayağı suluymuş. Artık o kadar zor değil. Artık kara kuşağımı kullanmanın zamanı. Al bakalım. Bunu da al. Görünüşe bakılırsa tekrar kazanıyorum. Ha? Son yudum. İşte bitirdim. Evet, sonunda. Woohoo! Gelsin paralar. Son tur. Bir dakika. Bu kase de nedir? Önemli bir şey değildir. Bakalım bize neler gelmiş. Uuu, bir popit. Popitlere bayılırım. Harika eğleneceğiz. Şu ana kadarki en iyi meydan okuma. Biliyorum. Oo, bunu unutmuştum. Bu oyunu çok sevdim. Önden buyur. Tamam, tamam. Ben bunu alıyorum. Bununla ilgili içimde iyi bir his var. Yedi. Bunu yapabilirim. Çok şanslısın. Başlayayım o zaman. Bir, iki, üç. Bunu bütün gün yapabilirim. Hadi. Sıra sende. Ha, tamam. Uf, aha, yüzüm. Belki biraz daha patlatabilirim. Ay, kağıt her yerimi kesti. Aa, bunu nasıl açabilirim? Biraz yardım etsem mi? Ne diyor? Ne diyor? Söylesene. Buna inanamıyorum. Mümkün değil. Bunu bilmek istemezsin. Hadi söyle. Olmaz. Polis mi? Orada durun bakalım hanımlar. Birisi oyunu kurallara göre oynamıyor. Onu bana ver. Şimdi bunun icabına bakacağız. Böyle bir şeyi teşkilattaki onca yılımda bile görmedim. Sonsuzluk. İyi günler hanımefendi, ben kaçar. Ben bunu yapabilirim. Bu harika olacak. Tamam.
Buna bayıldım. Kaç oldu? Başardın mı? Havadan popit yağıyor. Parayı kim ne yapsın? İşte bu, çok mutluyum. Sen en sevdiğin yemeği ellerini kullanmadan yiyebilir misin? Yorumlarda bize bildir. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.